Değerli finans severler, hepinize yeniden merhaba. Yeni bir gün, yeni haberlerle karşınızdayız. Biliyorsunuz ki Ethereum dün Fusaka update'ini geçti. Genelde update günlerinde Ethereum'da büyük yükselişler beklenir. Ancak bu sefer pek öyle olmadı. Fiyat anlamında yön değişimleri ve karışık hareketler var. BlackRock tam 88 milyon dolarlık Ethereum ETF'i satışı yaptı. Ancak Grayscale ve Fidelity toplamda 80 milyon dolarlık giriş yaptı. Dediğimiz gibi yön karmaşık ancak haberler güzel.
Bu içerikte yer alan bilgi, yorum ve değerlendirmeler yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Paylaşılan tüm veriler yalnızca genel bilgilendirme amacı taşır. Finansal kararlarınızı almadan önce kendi araştırmanızı yapmanız ve gerekirse profesyonel danışmanlık almanız önerilir.
Bize bazı ipuçları verebilecek haberler var ve maalesef pek de bullish değiller. American Bitcoin Corporation 26 dakikada %51 çöktü. Trump bağlantılı kripto varlıkları ise %75 civarında eriyerek 1 milyar dolar kayıba sebep oldu. Tabii Amerika tarafında 1 milyar dolar pek de önemli bir sayı değil ancak yine de piyasaya bazen dikkat etmekte fayda var. Bitcoin madencilerinin günlük gelirleri günlük maliyetlerinin altına düştü, yani zarar etmeye başladılar. Günlük gelirleri yaklaşık 44 dolarlardayken getirisi ise 35-40 dolar arasında değişiyor. Doğal olarak da bazı madenciler makinelerini kapatmaya başladılar. Akıllara ise şu sorular geldi. Doğrudan Bitcoin almak mı daha mantıklı yoksa hazır madenciler çekilmişken piyasaya girmek mi mantıklı? Ve bu madenciliğin yavaş yavaş aslında sonlanması Bitcoin fiyatına nasıl etki edecek? Beraber göreceğiz. Yaklaşan katalizörleri konuşalım. Solana Breakpoint Abu Dhabi 11-13 Aralık arasında ve The Graph ve Pyth Network'ün büyük duyurular yapması bekleniyor. Bitcoin MENA 8-12 Aralık arasında. 9 Aralık'ta Optimism'in özellikle gaz ücretlerini düşürecek bir güncelleme geliyor. Jupiter'in Launchpad'i ise 5 Aralık'ta açılacak ve 9 Aralık'ta Coinbase ile WETH listelemesi olacak. Bitcoin yıllarca hep basit transferlerin ve değer saklamanın zinciri olarak görüldü. Üzerinde çalışabilen pek bir Layer 2 katman 2 çözümü yoktu, Lightning dışında. Ancak bu senenin sonlarına doğru Bitcoin ekosistemi canlanmaya başladı ve katman 2 çözümleri artmaya başladı. SparkNet şu anda Bitcoin üzerinde çok zincirli bir likidite sağlayıcı yapmayı umuyor ve Solana ağını Bitcoin ağına bağlıyor. Aynı şekilde FlashNet Bitcoin üzerinde bir katman 2 geliştirerek token zinciri ve çoklu token alım satımı yapılmasını planlıyor. Biliyorsunuz ki haftaya Bitcoin MENA başlıyor ancak buna kadar Dubai'deki en popüler etkinlik şu anda Binance Blockchain Week.
CZ Binance platformun başına co-CEO olarak hem eşi hem de Binance'ın co-founder'ı olan Yi He'yi getirdi. Bunun yanında WLFI yani World Liberty Finance ile partnerliğini duyurdu ve Aster'i Burj Khalifa'nın üzerine yansıttı. Değerli finans severler, bugünün haberleri bu şekilde. Aslında piyasa birazcık düzelmesiyle fırsatlar vermeye başladı. Özellikle de bu saydığımız etkinliklerde gelecek duyurular ve açıklamalar da piyasanın yönüne ve gidişatına etki edecek diye inanıyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Yatırımlarınızı yaparken haberleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.